Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir Haziran iki bin yirmi dört. Dün sizler için bir video çekmiştim. Oğul geldiğini nasıl anlarız diye. Ve sonucu bugün işte oğlumuz tuzağa gelmiş. İlk izlenimlerime göre bu büyük bir oğul olabilir. Madem arılar dışarıda yerlendirme yapıyorlar. Şimdi diyebilirsiniz ki hani dün çektiğin videoda çektiğin tuzak başkaydı. Bugün başka tuzak. Yer aynı yer. Ben diğer tuzağa çektim de dün. Mesafeleri bir otuz kırk metre falan araları. Dün diğer tuzağımızda durum neyse bu tuzağımızda da durum aynıydı. Şimdi size diğer tuzağın yerini zoomlayarak göstermek istiyorum. Mesafe çok değil. Oğlumuz bu tuzağa yerleştikten sonra diğer tuzağımızda arı gelip gitmeleri azalmış. Yani arılar bu tuzağı daha çok beğenip buna gelmişler diyebilirim. Şöyle bir içeriden gösterebilirsem azıcık da olsa göstermek istiyorum size. Bayağı bir sıcaklık yükseldi içeride. Evet.
Herhangi bir maske kullanmadım. Oğlumuz yerine gelmiş. Bir arıyı daha kurtarmış olduk bu şekilde. Benden size selam olsun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Arı dostu olarak kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.